Elinden seni içmek avare bir yıldızın, uyutmak uykuları kör geceler boyunca. İki büklüm dururken başucunda sonsuzun, kapanmak secdelere geldiğini duyunca. Elinden seni içmek avare bir yıldızın. Rakseder dudağında bedensiz kelebekler. Aşk değil mi cevabı çıldırtan bilmecenin? Bir sen kaldı geride, o hala seni bekler. Özlemiyle güneş ağlar döneceğin gecenin, rakseder dudağında bedensiz kelebekler. Zamansız vurgun yürür kuşların kanadına, ay ışığı gülemez kapanırsa kapılar. Dalgalanan ben olurum denizlerin adına. Senli bir rüzgar eser, beni virane kılar. Zamansız vurgun yürür kuşların kanadına. Utanır kaldırımlar gözlerimin renginden. Yürüdüğüm boşlukta gölgem hatıra kalır. Bir gün olur ki kalbim firar eder kalbinden. Güneş karanlığa kızar, gökyüzünden usanır. Utanır kaldırımlar gözlerimin renginden. Kardan adam öpmez ki çöllerin dudağını. Deliler sultanıyım, hüzne diyet ödeyen. Gökler niye yazmamış gözlerinin çağını? Aşkı nereden bilecek bir kerecik ölmeyen? Kardan adam öpmez ki çöllerin dudağını.